RuLingGame'ler Joshua B S bugün Minecraft'ta arkadaşlar şans blokları savaşı oynayacağız ve bugün yanımda Kadir var. Hoş geldin Kadir.
Hoş bulduk kanka.
Bakalım ne olacak arkadaşlar, hemen ortaya doğru koşuyoruz ve Alaska Map'indeyiz. Uzun zamandan beri bu gelmiyordu, ben de çekiyorum arkadaşlar ve taş balta çıktı. Katliam yapma zamanı, güzel güzel güzel. Şu adamı bakın arkadaşlar, şimdi öldüreceğim abi. Gel sen buraya, gel gel gel, hop. Böyle bir dönerler, bir dönerler, şaşırırsın dostum, tamamdır, öldürdük. Oha, adamdan potion çıktı, ne potion çıktı? Speed potion çıktı abi.
Kanka sen hangi rotaya gittin?
Ee, gidelim.
Oo ses çıktı, ses çıktı yeah.
Kanka kendi kendi şeyime gittim.
Adamda kılıç var, bana target atıyor.
Yemin, yemin ciddi misin sen?
Ha ba balta çıktı gel.
Kaç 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 abi, speed içtim, bu ne biçim speedmiş ya, bok kadar hız verdi bana ya.
Kanki Türkmüş ya, kusura bakma arkadaşım.
Lanet olsun, ben böyle hızı sokayım arkadaşlar. Ben sandım ki flash olacağım, çok hızlı olacağım sandım ama olamadım. İşte bu, lanet olsun. Neden olamadım abi ya?
Sonuç olamaz. Hop adamı kesiyorum hop.
Unlucky, bak unlucky block çıktı. Helal. E, bu arada arkadaşlar ilk senize videoyu beğenirseniz cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz regalesi yani. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, güzel Katniss çıktı, bir adamlara Katniss ederiz.
Abi Türk bana eliyle target atıyor kanki.
El yumruk power kanka, yumruk power, adam kollu kaslarına güveniyor.
<laughs> Kanki
Hop, şunları giyelim arkadaşlar şöyle.
kestim kanka, oyunda hacker var, ışınlanıyor bir tane adam.
Tamamdır abi, hackerlar zaten lanet her taraftalar ya. Hackerlardan bıktık.
Lanet orası adam. Bana ne çıktı? Speed çıktı kanki. Speed atayım, biliyorsun benim ekran çalıştırmıyor.
Oğlum Speed çok lanetli ya. Vallahi Speed hiç benim hoşuma gitmedi ya.
Neden kanki?
Hiç hızlanmıyor abi. Kepçe izliyorsun. <laughs>
Aha, ayakkabım da çıktı benim.
Abi bu ne, yine aynı armorlar çıkıyor ya. Ayıptır günahtır, aynı armorları verip verip duruyor. Aha adam geliyor. Sir Erdemar S S S.
Aa diamond çıktı.
Sir Erdemar S S M S S. Sir Erdemar S S ve Katniss mı?
O ne lan, ne diyor? <laughs>
Ve ve kaçtı şerefsiz ya.
Ne diyorsun oğlum? <laughs> Aa takarra takarra.
Takımmış bunlar. Bakın bakın arkadaşlar, ikili takım. Dön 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 dön. Gitti kızın arkasına sığın lan. Kızın yanına sığınır mısın lan sen?
Kanki knockback'li knockback'li çiğ tavuk çıktı.
Ah! Hayır. Kanka kanka. Kanka.
Bak.
Oo, bir buçuk kalp. Gel lan buraya. Sir Erdoğan ses ses.
Helal R G. Helal R G.
Allah. Oha, yerler yok oluyor. Bloklar kırılıyor arkadaşlar yanınca. Gel buraya Sir Erdoğan ses ses. Şerefsiz. Şerefsiz. Katniss be. İşte bu arkadaşlar, Katniss R G. Coştum.
Kanka neredesin? Bu beni keser. Aa!
Kaç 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 kanka, bir buçuk kalbim var ya. Güneli diyor IsmetRG misin? Hayır, Kısmet R G'yim.
Kanka ortaya geliyorum. Aa!
Kaç kaç kaç.
Ekrana bu kanka ışınlanıyor.
Ciddi misin sen?
<laughs> Bakayım hacker mı? Kanka ışınlanıyordu bu adam başta.
Kaç kaç, ölme sakın ölme. Güneyli kuzeyli bize soru soruyor arkadaşlar. Kendisine de buradan tüm Türk arkadaşlar selamlar söylüyorum.
Ortadayım, ortadayım.
Kanka yapacak bir şey yok yani, ortadaki şeyler falan al geliş.
Hop! Kanka hacker. Rekt attım. Kaçıyorum, adam geldi.
<laughs> Kaç kaç.
Kanka üç tane adam var. Kanka Türk Güneyli bana hacker atıyor. Güneyli. Güneyli.
<laughs>
Güneyli yapma. Güneyli, Güneyli ayıp kanka. Güneyli. Güneyli lütfen. Güneyli Allah rızası için. Güneyli vallahi babaannen Güneyli. Baban o, gü, gü, Güneyli yapma.
Güneyli. Tamam dostum, sakin ol kanka, sakin ol sakin ol sakin ol, tamam tamam.
Güneyli lütfen çok.
Tamam, yaşıyorsun, hayattasın.
Eee kanka kaç ya, benim durumum da çok iyi değil ki sana yardım edeyim yani. Şöyle bir <gasps> lan canı çıktı ya.
Kanka kaçıyorum kaçıyorum.
Benim durumum şöyle güzel olsa yardım edebileceğim ama Allah!
Kaçıyorum kaçıyorum. Güneyli no no my friend.
Lan Kadir sen! Seni gördüm.
Nasıl gördün?
Üstümden geçtin uçarak.
What the fuck?
Kadir. Oğlum vallahi sen beni korkutuyorsun ya. Üstümden geçtin sana yemin ediyorum.
Abi serverda lag var işte, bende bende de adamlar uçuyordu kanki.
Abi oha. Kanka bu bir koruma sistemi de olabilir ve bu arada benim durumum bayağı bir yavaştan iyileşiyor. Diamond set olarak geleceğim Kadir karşına. Dın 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 dın. Bakalım ne çıkmış arkadaşlar. Potion of Regeneration. Güzel. Güzel güzel gelişiyoruz yani. Bakalım ne olacak.
Regeneration adama. Bir de çiğ tavuk veriyor amına koyayım.
<laughs> Çiğ tavuğu.
Saçma sapan işler ya.
Allah, adam ses duydum lan. Aa, duymamışım. Tamam. Neyse arkadaşlar, yukarıdaki şans bloklarını alalım. Burada güzel taraf yani şans blokları yenilenmesi. Yenilince de galiba daha güzel şeyler çıkmaya başlıyor. Ben öyle düşünüyorum yani. Kadir sana eşyalarım var, eşya vereceğim sana. Kadir.
Adama tek attım kanki. Adama tek attım.
Oo, pro çocuk tek atıyor.
<laughs>
Ne kadar da pro çocuk. Ne kadar da kaslı bir çocuk ya bu.
Oltam çıktı, oltam çıktı.
Ee, bu arada arkadaşlar yani C S G O günlüğü kanalına abone olmadıysanız açıklama kısmındaki linkten C S G O kanalıma da abone olabilirsiniz yani.
Aynen beyler.
Ona da her gün on dokuz sıfır sıfırda video atıyorum.
T T N sayesinde YouTube'a girmek bir dakika, abone olmak bir saniye.
<laughs> Yok lan, bir dakikadan herhalde bir dakikadan azdır yani.
Aha domuza bindim, domuza bindim kanki.
Ee, domuza mı bindin? Sakın yeme kanka onu. <laughs> Neredesin lan? Adam domuza bindi gitti buralardan Kadir.
Ya kanki yukarılarda takılıyorum ya ama Güneyli bana target attı. iki saat sonra bıraktı dedi Kadir abi dedi şimdi kılıç var dedi.
Hmm. Evet anladım kanka.
O diamond çıktı.
Diamond mı çıktı? Nasıl olur?
Hop.
Nasıl diamond çıkar Kadir? Bende de diamond var. Diamond sword yapabiliriz.
Kanki atayım da sana. Atayım da sana.
altı kişi kaldı. Kanka gel ortada buluşalım istiyorsan ya. Ne diyorsun? Arkadaşlar çok fazla çok fazla adam görmedim yani.
Ortaya geliyorum ve şu an kavurma yiyorum.
Neden böyle oldu ben anlamadım yani.
Ay kavurma.
Hop hop.
Kavurma.
Kanka bana çiğ tavuk çıktı ve bu hani güzel bir çiğ tavuk kanka. Senin çiğ tavuğun gibi boklu çiğ tavuklardan değil. O yüzden <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Kanki öldüm ben.
<laughs>
Kanki yukarı baktım otomatik öldüm. Sana yemin et Kur'an çarpsın amına koyayım böyle server'ın.
Ciddi ciddi.
Ağzımda nimet var şerefsiz.
<laughs> Ne oldu, nasıl öldün?
Kanki yukarıya baktım.
Yukarıya bak, ben bakayım. Yok, ben bakınca ölmüyorum.
Kanki şey nasıl desem. Ayarlar var ya ayarlar.
Aynen.
Settings'i render distance üç yaptım kanki, yukarı baktım galiba hack koruması o.
Aynen.
Direkt kill çektirdi bana.
Kick mi etti? Kick mi?
Kanki direkt öldüm yani. Ana adam öldürmüş oğlum beni.
Ben de mi?
Adam mı öldürdü ne olduysa bilmiyorum abi.
Adamı öldürdüler seni. Geliyorsun sonra roz çatıyorsun ya, adamı öldürüyorsun.
Abi Has falan yazıyor ama abi ya. Yavşak bir server.
Düşerek öl düşerek ölmüşsün kanka.
G G aldı beni.
Adam senin kıçından vurmuş herhalde. Neyse Kadir, intikamını alacağım ya. Vallahi orada da bir bulacağım dedim seni, göremeden öldün ya. Canlı canlı öldü arkadaşlar ve ben de.
Kanka kavurma yiyorum kavurma. Yer tarif edeceğim sana gel.
Niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Benim de elmas seti oldum kanka, bak görüyor musun?
Gel ortaya gel, yer tarif edeceğim sana.
Dırırın. Aa, domuzunu buldum lan senin, şu senin domuzun bu.
Nerede? Evet.
Oğlum senin domuzun da ne kadar mal bir şey çıktı lan. Hareket etmiyor anasını satayım. Oha Güneyli geldi.
Olmasın da.
Oha.
Kanki kes onu kes.
Güneyli bir anda ışınlandı bana hack gibi ama bu arkadaşlar büyük ihtimalle hack koruması yani. Ee, oyuncular gözüküyor böyle. Kadir'de aslında biz gördük. Aa adam var Güneyli.
Geliyor, geliyor kanki. Dalacak, dalacak.
Güneyli. Daha ne yazarla ben Diamond setim la, en iyi benim Diamond set, elmas set, pro çocuk gel buraya.
<laughs> Kaçıyor.
Güneyli. Güneyli atına binmeyeceksin. Hayır abi Güneyli yapma bunu. Abi yapma bunu ya.
<laughs>
Abi yapma ama ya.
Kanka adam var, adam var solda. Saat saat on bir yönünde.
Ya cidden bu ayıptır arkadaşlar ya. Ata binip kaçmak nedir lan? Benim atım var mı? Ben koşarak gidiyorum bak kendim adam gibi. Ha şu adamı arkalayalım.
Oğlum biz at at bizim.
Hop hop hop, öl abi öl abi öl abi öl abi, F N S spam, F N S spam.
Oo F N S ola ola.
Abi köpeği öldü işte bu, bu da öldü. Bak Güneş şimdi gelip Türk şeylik yapma ya. Gelip clean up'lık yapma lütfen abi. Tamamdır kanka, koru beni, adam gelmesin vallahi çıldırırım yani bak. Ee, şu gereksiz eşyaları atalım arkadaşlar.
Geldi geldi atıyla geldi.
Ciddi misin sen Güneyli? Güneyli altına sokayım senin.
<laughs> Hiçbir trollüyor amına koyayım.
Ya bak Güneyli. Bak bak bak. Bak al, atın öldü şimdi ne yapacaksın?
Kanki o atını geçti.
Hadi atın öldü şimdi ne yapacaksın?
Atını geçti.
Dur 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 bak. Bak bak.
İsmet atın kımızını işte.
Bak bak gel gel.
İsmet'i ya.
Hala hala kaçıyor ya, manyak bu çocuk ya. Vallahi manyak bu çocuk ya. Bak ya.
Kanki amaç seni kesmek. Amaç seni kesmek.
Ölecek kanka, ölecek. Bak zıplatacağım onu. Zıplata zıplata öldüreyim mi Güneyli'yi? Dırırıt.
Kanki bence zıpla.
Oh!
Zıpla zıplata öldür. Zıplata zıplata öldür bence.
Oh! <laughs> Zıplata zıplata öldüreyim.
Bence bunu yapabilirsin gayet.
Aynen bunu yapabilirim ve goodbye Güneyli. Atın olmayınca sen de yoksun.
Deathmatch mi başladı?
Aynen deathmatch başlıyorum.
Güneyli hack yazıyorlar.
Ciddi misin sen?
Aa.
Güneyli bana mı ekliyor kanka?
Şeyi ekliyorlar kanki. Diamond Chestplate enchantlı var kanki. Ee, iki tane speed potion var yerde. Cobweb var.
Ya hiç gerek yok kanka, biz artık bodozlama oynuyoruz, anlatabiliyor muyum? Biz bileğimizle oynuyoruz. Ben bileğime güveniyorum, öyle atıma matıma güvenmiyorum ben.
Kanka iki tane iki tane Türk'le kaldım. Bu Türkler üstüne bir kavurma çakarım.
Dırırı. Bunlar beni kavurma bir yerler bence. Yani ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Durumlar nasıl kanka, baksana be. Ee, <clears throat>
Kanki. Birisi full diamond Emre Emir.
ciddi misin?
Kamikaze de full diamond.
Cid Abi siz ne yaptınız ya?
İkisi de full diamond.
Abi takım değil mi bunlar?
Yok takım değil, ayrı ayrı geziyorlar.
Ha güzel ama büyük ihtimal.
Ha takım olabilirler yani.
Aynen büyük ihtimalle takım olacaklar arkadaşlar. Ve takım da olabilirler hatta. Allah Emir Emir. Yardım edin hadi, Türklüğün gücünü gösterelim arkadaşlar. Dın dın bir dakika abi. Observation var mıydı bende? Bir observation'ı içmek istiyorum arkadaşlar şöyle. Ee, tamamdır ve go'layalım bakalım ne olacak.
Başladı hadi kanka hadi.
Regeneration'da hiç tamam. Gel buraya Emir. Emir. Emir tuzak kurmaya çalışıyor. Emir rekt dedi. Emir. Emir rekt dedi. Hack mi dedi? Hack demedi ama hack diyebilir. Gel bakalım Emirciğim buraya. Emir tuzak muzaklar işlemez bize.
Emir blok koydu, blok koydu.
Emir bize tuzaklar işlemez. Kendi tuzağını düşürürüm seni Emir. Kendi tuzağını düşürürüm. Of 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 of. Emir'i arkadaşlar tarıyoruz. Emir'e tarıyoruz, ateş ediyoruz. Abi oha ne oluyor? Bir şeyler oluyor.
Eliyle vuruyor.
Golden Apple yeme.
Yapıl yapıl yiyecek. Helal.
Tamamdır. Bak bu adam ne yapıyor? A F K bak.
Diğeri A F K, A F K.
Bak bu, bu da, bu da tuzağa düşüreceğim arkadaşlar. Bakın.
A F K değil, numara yapıyormuş.
Numaracı pislik.
C S G O'da, C S G O'daki adam hatırla kanki.
Bak bak kanka, bunu tuzağa düşürmeye çalışayım mı ya?
Al.
Veya çalışmayayım abi, gir ya, sen şerefsiz bir adam çıktın ya vallahi, kamikaze misin nesin anlamadım. Vallahi bu isim bana tanıdık geldi lan bir yerden, neyse. Hemen öldürelim arkadaşlar bunu da. Ve işte bu İsmet R G Hasvon. Evet. G G diyoruz arkadaşlar, güzel bir oyun oldu. Buradan tüm Türk arkadaşlara selam. Ee, beni teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorum like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.